Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yokuş aşağıdan aşağı doğru geleceğiz. Ama şimdi bir test sürüşü yapacağız arkadaşlar. Bugün videomuzda araba sürmek var arkadaşlar. Araba sürmek yani küçük araba. Gördüğünüz üzere şu bekleyin. Üzere.
Dedi. Ali gel. Kuşlar gibi de bir sahilde şeyler. Şu an abim nerede? Abim nerede? Abi nerede? Evet. Abicim.
Arabistan.
Alabiliyorsun. Ve her gittiğim yerde arı mı olmak zorunda? Şarkılarım babam. Şu kolunu bugün çıkarttırmaya gidiyor arkadaşlar.
Demirim çıkacak. Benim demirim var.
Bakın şurada şişkinlik var. Şurada da var. Şunların ikisini çıkaracak. İçinden demir böyle şu.
Arkadaşlar bu arada çok kötü bir şey. Niye biliyor musunuz? Çünkü kemiğimin içinde. Ali Aras nerede?
Orada çöz.
Git al.
Ali koş.
Ya koşmasın, git al.
Abi inanın beni alsana.
Hop. Geç otur şu binada. Kendisi de biraz trek olabilir.
Trek mi?
Bu da trek olabilir.
Trek.
Bu da frek olabilir.
Geldim.
Frek.
Ali Aras.
Trek.
Arkadaşlar ben aşağı doğru gidip geliyorum.
Getir ama. Tam burada sürelim artık.
Ben sürersek önümüze araba gelir. Arkadaşlar kaldı ya.
Atı
Pır pır patapim ta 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 pim.
Atı da bakayım.
Ne?
Atı
Atı tı tı moni. Ama mama mami. Ben ben ne ne ne? Tony Tony Tony.
Pony.
Atı tı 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 ne? Ta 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 ti. Ta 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 ta. Sah.
Arkadaşlar biz bunu değil, ta, biz bunu tamir edip geliyoruz.
Tamir ettik arkadaşlar.
Arkadaşlar tamir ettik ama motor takmak zorunda şaka. Tabii ki de elektrikli arkadaşlar ama elektriği bozulmuş. Kabloları yani e, az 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 kalmış çıkmasına. Yani o yüzden her zaman istop ediyor arabamız. Burada isterseniz yokuş yukarı bile çıkabilirsiniz. Geri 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 geri. Bundan almanızı tercih ederim. Arı var. Lan arı var. Tezgah bu lan bu.
Yaşlı
Tezgah lan bu. Tezgah lan bu.
Bak arı seni yiyecek şimdi. Lan saldırdı. <laughs> Nerede? Nerede?
Ali Aras gel.
Sa ta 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 Tony.
Ali Aras'ı tut gel.
Ali Aras gel. Bak seni ısırdı Ali. Bak ısırdı, gördün mü?
Burası benim. Telefonu bana ver. Dur dur dur. Arkadaşlar telefonu ben alacağım. Çünkü bu birazcık e, şey çıkıyor. E, zor çıktığı için. Hira gel. Allah lan gel. El frenini tutamıyorum bak. Ne? Hira al gidiyoruz. Tamam geliyor. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz burada. Diğer diğer video çektiğimizde geleceğiz hemen.